Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi sür gidek ya.
Birader.
Nereye gidiyoruz abi?
Kipa'ya sür kardeşim.
Gel Kipa'ya gidelim. Ya sen sür, ne yapacaksın?
Ya ne bileyim, söylemedim, ona göre yoldan gideceğim abi.
Sen bizim evimiz orada.
Sen niye böyle artist artist konuşuyorsun ki şimdi?
Ya sıkıntı yapma. Bizim evimiz orada. Sen sür. Az sür zaten.
Ne oldu, hayırdır?
Sıkıntı yok. Hayırdır şu kardeş. Sen geçen videosu elime düştü. Benim bir arkadaş martı tag yapıyor.
Ee?
Neymiş ekmeğimizle oynuyor diye tutup kenara çekip dövmüşsünüz.
Dayı. Sen de mi beni döveceksin?
Ben de martı tag şoförüyüm.
He?
Biz de üçümüz de martı tag şoförüyüz.
Benim döveceksin. Oğlum başlatmayın lan şimdi
Hepimiz martı takçıyız.
Çek lan kenara.
üçünüzü.
Çek kenara.
Kenara çek oğlum, sen kimle konuşuyorsun lan?
Sen çek. Sen hayırdır?
Bekle.
Nasıl bir bu üslup?
Hop hop, kimi arıyorsun sen?
Ver lan şu telefonu.
Hayırdır oğlum?
Hayırdır?
Düzgün otur.
Oğlum ver lan şu telefonu.
Hayırdır? Çek kenara.
Düzgün otur lan.
Kenara çek.
Düzgün otur.
Çek kenara, ben seni var ya, çek lan.
Oğlum başım belaya sokmayın
Çek lan.
Ulan
lan.
Çık buradan, buradan oraya çekeceksin.
otoparkın oraya.
Oraya çekeceksin. Çık buradan. Oradan buradan çek. Kamera var burada. Çık oraya.
Çek lan oraya.
Çık oraya. Çık oraya. Hayırdır? Bizim arkadaşı alacaksın. Lan adam ekmeğin de rızkını veren Allah'tır. Sen hayırdır?
Oğlum tek tek gelin lan o zaman.
Ha? Konuşma vallahi elimi tersiyle bir tane geçirirsem.
Lan konuşma lan.
Tek tek siz tek mi gittiniz lan?
Devam et.
Siz adamlık mı yaptınız ha? Siz benim arkadaşımı tek mi dövdünüz lan?
Tamam dayı, ne istiyorsun şimdi?
Ha?
Ne istiyorsun?
Aynısını sana yaşatacağım. Diğer arkadaşlarına da yaşatacağım.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Aynısını sana da yaşatacağım.
Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın?
Ha? Lan oğlum.
Ha?
Oğlum.
Ne yapacaksın oğlum?
Hey hey hey. Hayırdır? Sen çek kenara.
Oraya.
Çek şuraya çek. Çek çek. İn aşağı. İn aşağı. Duvar kağıdına da aslan koymuş. Göreceğiz aslanı. İn. İn la. İn.